Merhaba arkadaşlar, sizi dişlerinizi zorla fırçalamayız ama siz tıpış tıpış gidersiniz ve diş doktoru koltuğuna oturursunuz arkadaşlar. Bunu yaşamamak istiyorsanız dişlerinizi fırçalayın. Ben dişlerimi bu makineyle tam 18 sene fırçaladım. 2004 yılında aldım. Braun'un Professional Care modeli. Şöyle mi tutayım? Professional Care modeli. Ama artık çalışmıyor. Niye? Bataryası artık öldü. Doğaldır, 18 sene, bakalım 18 sene ben daha yaşayacak mıyım? Yani <laughs> çok çok iyi performans gösterdi. Memnun kaldım. Ben de gittim arkadaşlar. Şu modeli aldım. Onun üzerine biraz konuşalım size. Oral-B Pro 2 2900 Black Edition. Beraberinde iki tane ürün aldım ben. Ben onun için bunu tercih ettim. Tercih etmemin sebebi iki makinenin geliyor olması, istediğim özelliklere sahip oluyor olması beni cezbeden nokta oldu. İki tanesine o parayı verip alınca beni mutlu etti. Şöyle, bir tarafı da şurada duruyor bir tanesi de. İki tane de yanında şöyle diş fırçası gönderdiler. Birisi bakın, birisi kırmızı, birisi de ne renkmiş? Yeşil halkası var. Neyse artık. Ben ayrıca şunları kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle piyasada 4-5 kat daha ucuz bu başlıklara göre ve aynı işi yapıyorlar. Çok daha hesaplı. 50 liraya almıştım 4 tanesini. Şu an bugünün fiyatıyla 79 liraydı en son baktığım zaman. Makineye bakmadım arkadaşlar. Yerine durmuyor fiyatlar. Bildiğiniz gibi sizin de. Bu makineyle ilgili deneyimlerimi paylaşayım size. Makineler hepsi su geçirmez. Bir kere söyleyeyim. Bu da su geçirmezdi. Bu makine, bir de şöyle bir makine aldım. Akşamları bir herkes dişimi fırçalayacağım diye makinenin başına sıra olunca dedim çocuklar da şunu kullanır. Bu da çocuklar için bir model. Daha albenili, renkli renkli. Ama bunun teknik çalışması var. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Çocuklar da buna saldırdılar. Çünkü daha güçlü motoru yeni olunca. Şimdi iki kademe demiştim. Birinci kademe İkinci kademe. İkinci kademede arkadaşlar zayıf ses bakın azalıyor. Yani devri azalıyor. Yavaş da fırçalayabilirsiniz. Bir de makinenin şarjı bitmeye yaklaştığı zaman şu şarj devir hızı düşüyor. O zaman anlıyorsunuz ki makinenin şarjı bitmek üzere. Oradan bir anlıyorsunuz. İkinci nasıl anlıyorsunuz? Şurada kırmızı bir ışığı var. Yanıp sönüyor. Diyor ki ya, benim şarjım bitiyor. Bir sonraki çalışmada çalışmayacağım. Anlıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Şöyle bir şarj ünitesi var. Oraya şöyle getirip oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Aynı şekilde bunu da böyle oturtturabiliyorsunuz. Bunlar standart arkadaşlar. Bütün makineler, bütün Oral-B'ler uyuyor. Bunun kendi standartına. Hepsini aynı yer. Ben bir tanesini kullanıyorum. Diğerlerini attım bir kenara, duruyor kutuda. Şimdi bu makinenin bir içinde bir timer'ı var. Zamanlayıcısı var. Toplamda 2 dakika. 30 saniye bu bir tarafı fırçalıyorsunuz, dırt ediyor. Diğer tarafa geçiyor, dırt ediyor, titreşiyor. Buraya geliyor, dırt ediyor. Buraya geliyor, en son dırt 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 diyor. Yani diyor ki 2 dakika fırçaladın. Buraya fırçaladın. Diyelim ki buraya fırçaladın. 30. 19. saniyedesin diyelim. Oradan birisi sana bir şey söyledi. Makineye durdurdun. Efendim dedin. Ondan sonra dinledin söylediğini, bastın düğmeye. Kaldığın yerden sana devam ediyor. Hesaplama sıfırlanmıyor. Yalnız 30 saniye boyunca kapalı, 30 saniyeden fazla kapalı tutmayacaksınız arkadaşlar. O zaman sıkıntı yok. Böyle bir güzel tarafı var. Ama yani tembellik çöktü fırçalamayacağım diyorsanız en azından bir alıp böyle bir 30 saniye hızlı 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 bir şekilde yapın. Bırakın. Hiç fırçalamaktan iyidir. Çünkü bu çok yüksek bir devirde dönüyor arkadaşlar. Ve dişler için inanılmaz faydalı. Diş doktorun koltuğuna çok daha az oturursunuz benden size söylemesi. Bir de arkadaşlar farklı farklı başlıkları var bunların. Mesela şu başlık tipinden belli oluyor. Diş taşlarına iki kat daha etkili bir başlık. Hassas dişler için ince telli, çocuklar için olan modeli gibi farklı farklı modelleri var. Bu diş başlıkları şu şekilde getiriyorsunuz. Şöyle çok basit bir şekilde takıyorsunuz. Standart zaten tüm makinenin modellerine uyuyor arkadaşlar. Eskisi de olsun, yeni de olsun standart. Arkadaşlar basınç sensörü var bu üründe. Nasıl var? Bu basınç sensörü ne işe yarıyor? Bu basınç sensörü diş etlerimizin zarar görmesini ve diş fırçasının zarar görmesini engelliyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Bakın şurada ışığı var. Kırmızı bir ışık var. O yanacak. Bakın.
Hem ışığı yanıyor, aynı zamanda da çalışma hızı düşüyor bastırdığınız zaman. O zaman anlayacaksınız ki fazla bastırıyorsunuz. Baskıyı azaltacaksınız. Zararı engelleyeceksiniz arkadaşlar. Şarjı 2 hafta gittiği söyleniyor. Fakat ben 4 kişi kullandığımız için onu ölçme şansına da sahip olamadım. Uzun süre şarjı gidiyor. Onu bilin. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Evinizde öyle bir ürün yoksa alın. İlla ki demiyorum ki Braun alın, Oral-B alın. Ama alın yani. Diş sağlığı önemli. Ben 18 sene kullanınca bu eski ürünü haliyle Braun'u tercih ettim. Mesela şey olarak da tıraş makinesi olarak da Philips tercih ettim. Diğer videolarımı izliyorsanız bilirsiniz. Bir ürünü uzun süre kullandıysa, bana hakkını vererek çalıştıysa bir sonraki ürünü aynı markayı tercih ediyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.